Yine de hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Baran Oyun Şirketinden Baran Gaming Games hoş. Arkadaşlar bugün mod tanıtımının ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Biliyorsunuz mod tanıtımı, hani mod tanıtımı değil, videolar abi, aradan biri gelmiyor arkadaşlar. Nedenini şimdi açıklayacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz bu aralar arkadaşlar çoğu evde internet böyle yavaş, yani internetin süresi biter, internet yavaş. Böyle arkadaşlar internetim yoktu, yani internetim vardı fakat YouTube'a girmiyordu. Bugün arkadaşlar o sorunu çözdük. Video çekmeye devam. Bugün arkadaşlar yine bomba bir günle beraber, yani bomba haberlisi. Arkadaşlar bugün yürüyen bloklar modunu tanıtıyorum size. Hatta şuraya yürüyen blok yürüyen tamamdır. Platformda tanıtacağım arkadaşlar. Bu arada bir sürü mod yükledim. Acayip fena. Yani acayip bir sürü mod yükledim. Çok fazla. Oyun bir kendine gelsin şöyle. Bir donma yaşıyorum arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz arkadaşlar şurada kenarda bir sürü mod var. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz arkadaşlar modu, Milan modu var arkadaşlar. En aşağıda bu modlar var. Abi şu botu çok seviyorum ya. Bu bot bana çok işime yarıyor arkadaşlar. Bu bot benim her şeyim. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar silahlar falan var. O modları daha sonra tanıtacağım. Şimdi hemen şöyle ben şunları bir alayım. Arkadaşlar ben bunları hazırladıktan sonra hemen geri döneceğim size. Evet arkadaşlar ben bunları böyle buraya dizdim. İlk olarak çimenle başlayalım. Aynen çimen. Arkadaşlar çimen aslında birazcık güzel, böyle minicik bir çimen. Tepesinde bir şey yok. Bu gölgesi bu arada arkadaşlar. Bu şey yerdeki gölgesi. Bizim gölgemiz çıkıyor mu? Bir dakika ben bakacağım arkadaşlar, merak ettim şimdi. Çıkıyor mu bizim gölge? Çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkamızda gölgemiz var. Bir sürü mod yükledim arkadaşlar. Ayı modundan tutun daha fazla moduna kadar arkadaşlar. Hatta daha fazla TNT arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü TNT var. Sen bir geber arkadaşlar. Bu çimen şekli. Bu çimen. Boşa hız, bu arada geriye doğru çekiyor. Bunlar yürüyebiliyor. Yürü hadi bakayım. Tamam hadi, hadi ben sana bakmıyorum. Yürü. Yürü. Yürü dedim sana. Şimdi yürür arkadaşlar. Ama yürüyor galiba, oyun bug'da kaldı arkadaşlar ama yürüyor cidden. Diğer arkadaşlar odun. Odun bildiğimiz. Bu arada arkadaşlar az önce buradaydı. Yürümüş gördüğünüz gibi bak şuraya kadar. Odun arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar yürüyor şuradaki. Odun da bildiğimiz normal oduna benziyor. Fakat gözleri var. Kolları var ve de ayakları var. Bu modu da gayet güzel yapmışlar.
Bu arada işte birazdan modun nasıl indirdiğini göstereceğim. Bu mod tanıtımının ikinci bölümü. Bu daha güzel. Yine güzel şekilde bir. Yani güzel. Hop öl bakalım. Bu da taş olanıydı. Demir olan arkadaşlar, elmas olanı ne arkadaşlar? Elmas çünkü en sevdiklerim. Bu da arkadaşlar şey yani güzel. Bu arada arkadaşlar çimenler baya. Bu arada arkadaşlar şöyle bir de mod var arkadaşlar, bakın. Bakın hem çimen kımıldıyor hem de onun altında şey var. Fakat bunu kırınca bu gidiyor. Bir dakika arkadaşlar, şöyle göstereceğim. Bakın arkadaşlar ne kadar gerçekçi. Bakın musunuz şuna sallanıyorlar bir de. Neyse hadi sen de bir geber. Modumuza bir devam edelim. Modumuza devam edelim arkadaşlar. Az önceki yaptığım şey modumuzla alakalı bir şey değildi. Ağaç var üstünde. Sapling'in ne iş var lan? Sırada arkadaşlar altın. Altın bildiğimiz normal altın. Yine bunun görüyorsunuz çimen orada. Altın bildiğimiz altın bloğu gibi. Fakat bunun da yine gözüyle şey var. Bu arada bunun üstüne atlayabiliyorsunuz şöyle. Hatta göstereyim şimdi size. Bakın işte bakın ben sadece yürüdüm. Az önce üstünden atladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunları da blok olarak kullanabiliyorsunuz. Dur lan bir şey deneyeceğim. Bir dakika işte bir tane bloğun üstünde durabilsem. Evet, yok olmuyormuş. Öyle bir şey olmuyormuş. Bu arada işte bunlar size survival'da saldırmıyor. Bunu işte doğada her yerde görebilirsiniz. Sıradaki arkadaşlar elmas en son göstereceğim dediğim gibi. Sıradaki arkadaşlar bu. Bunun gözlerini ben göremedim ya. Ha şuradaymış, bakın şurada. Gözleri şurada. Aa. Tek attım lan. Gözleri şurada işte gördüğünüz gibi vurduğum yerde şurada. Yuvarlak için alıyorum şu anda. Dokundum gözüne. Dokundum. Tamam ölsün. Burada sen çok olur. Ve de arkadaşlar benim en sevdiğime geçiyoruz. Diamond Block. Oh. Ama arkadaşlar cidden bu en güzellerine görünüyor. Şunları kendine getirelim. Ay, iğrenç FB ortaya çıkıyor. Ben bu arada arkadaşlar Galatasaraylıyım, baştan belirtmek istiyorum. Çok güzelsin. Bir yürü de görelim bakalım havanı. Artist artist. Bir yürü bakayım hadi. Havan kime lan senin? Her neyse arkadaşlar modu indirmeye geçelim. Arkadaşlar modu indirmeye geçmeden önce geçen gün de ben mod tanıtımında söylemiştim arkadaşlar. Block Launcher adlı bir şey var arkadaşlar. Program var arkadaşlar. Onu indiriyorsunuz. Ve de arkadaşlar diğer videoda izlemediyseniz arkadaşlar onu da izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir videoydu. Mod tanıtımlarında arkadaşlar. Bir de Mod for Minecraft adlı bir şey de var arkadaşlar. Diğer modumuzda bunu da göstermiştim. Mod for Minecraft'a giriyorsunuz arkadaşlar. Geçen gün ben bunu göstermiştim Mod for Minecraft'ı. Evet. Açılsın bir.
Bir sürü mod var arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Bir sürü, bunlar hepsi mod. Bunlar hepsini yüklediğinizi düşünseniz arkadaşlar tabletiniz çöker. Arkadaşlar bu açıldıktan sonra, yani bu kendine geldikten sonra ben videoyu devam ettireyim. Arkadaşlar açıldı. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar. Burada mod var. VR var. İşte bunlar var arkadaşlar. Siz en baştakine giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan aşağı doğru iniyorsunuz. Burada kule modları falan var. Dinozor modu ve benzeri şeyler var arkadaşlar. Şurada arkadaşlar Comas Ali ve P mod var arkadaşlar. Onun altında da Blockit mod var arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Bu saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar buraya girdikten sonra arkadaşlar şurada arkadaşlar instant yazıyor arkadaşlar. Buna bastığınızda arkadaşlar böyle bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, Block Launcher inmiş olmazsa arkadaşlar direktmen Google Play açacaktır ve de size Block Launcher'ı indirmenizi gösterecektir. Buradan arkadaşlar burada iptal yazıyor, bir de import yazıyor arkadaşlar. Siz import'a bastığınızda arkadaşlar böyle bir yer açılıyor arkadaşlar karşınızda. Buradan cancel derseniz arkadaşlar kendiniz Block Launcher'a girmeniz lazım. Minecraft Block Launcher. Fakat arkadaşlar OK'a bastığınızda bu direktmen Block Launcher'a kendisi giriyor arkadaşlar. Böyle giriyor arkadaşlar Block Launcher'a da. Az önce bir bug yaşadık galiba. Aynen. Gördüğünüz arkadaşlar girdi az önce. Block Launcher'ımıza girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Block Launcher'ımıza girdik. Çok güzel. Fakat arkadaşlar dönüyor arkadaşlar, çünkü bende bir sürü mod var arkadaşlar. Buna giriyorum fakat buna basamıyorum. Dokunmatik de bozuldu arkadaşlar. Burada tabletimi yenilemeyi düşünüyorum. Takas yapacağım arkadaşlar bir arkadaşımla da tabletimi. Oha. 1000 tane bastım lan neredeyse. Sonra işte play'e bastığınız arkadaşlar Flatworld'da hemen play'e bastığınızda Master Test. Hemen arkadaşlar kılıca girdiğinizde arkadaşlar şu en aşağı indiğinizde arkadaşlar, fakat ben inemiyorum çünkü tablet acayip şekilde şu anda donmuş bulunuyor. En aşağı indiğinizde arkadaşlar şurada görüyorsunuz arkadaşlar bloklar yerli yerinde duyuyor. Yani arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Hızlı hızlı geliyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.